Bir zamanlar uzak köyün birinde yaşlı bir çift yaşarmış. Bu çiftin Milo adında tombul mu tombul bir kedileri varmış. Ancak evde yaşayan tek hayvan o değilmiş. Duvarların arasında çok kalabalık bir fare ailesi yaşıyor. Yemek bulmak için evin içinde Milo'ya yakalanmadan koşturup duruyorlarmış.
Yakala!
Tuttum.
Dikkat edin! Milo arkanızda!
Milo, fareler ne zaman yemek almak için yuvalarından dışarı çıksa onları avlamaya çalışıyormuş.
Herkes burada mı? Gonzo?
Buradayım anne.
Peki biricik kızım Prenses burada mı?
Buradayım anne.
Artık yemek yiyebiliriz. Hadi çocuklar.
Fare ailesi yemeklerini yediği sırada Milo da büyük bir titizlikle fare deliğini gözlüyormuş.
Çocuklar, oyalanmayın ve tabağınızı bitirin.
İşte tam o sırada huysuz kedi Milo bir anda patisini sokuvermiş fare deliğinden. Fare ailesi panik içinde ayaklanıp kaçışmaya çalışırken Milo prensesi kuyruğundan yakalayıvermiş.
İmdat! Beni yakaladı.
Prenses Milo'nun ağzına doğru sürüklendiği sırada kardeşi Ponko zar zor da olsa onu kurtarmış. İstediğini alamayan vahşi Milo homurdanarak yatağına geri dönmüş. Ertesi gün kalabalık fare ailesi bir toplantı düzenlemiş.
Her ne yaparsak yapalım, Milo o kadar sessiz hareket ediyor ki bizi ne zaman, nerede yakalayacağını bir türlü anlayamıyoruz.
Evet,
Evet, doğru.
Evet, doğru.
Evet, bu doğru.
Haklı, evet.
Bu yüzden bir plan yapmalıyız.
Herkes uzun uzun düşünürken Gonzo'nun aklına parlak bir fikir gelmiş.
Buldum. Milo'ya çıngıraklı bir tasma takacağız. Böylece her yaklaştığında çıngır çıngır sesler çıkaracak ve biz de hemen kaçacağız.
Bu mükemmel bir plan.
Evet, doğru.
Harika bir fikir.
Evet, doğru.
Evet, işte bu.
Aslında bu fikri ben de çok beğendim Gonzo. Ama çıngırağı kediye kim takacak söyler misin lütfen?
Ben takmam.
Ben hiç takmam.
Tamam. Ben takabilirim.
Gonzo, bu çok tehlikeli.
Bir planım var.
Ertesi gün Milo, baba farenin onu izlediğini fark etmeden günlük yaramazlıklarını yapıp yorgun yorgun uykuya geçtiği sırada baba fare planın başlaması için işaret vermiş.
Önce biri ocaktaki tencerenin kapağını sessizce kapatmış ki Milo yemek kokusunu alıp bir anda uyanmasın. Sonra diğer iki fare kedinin kulaklarını birer küçük süngerle tıkamış ki Milo çıngıraklı tasmanın sesini duymasın. Ve son olarak baba, anne ve fare kardeşler Gonzo'yu dikkatlice tutarak Milo'nun tepesine doğru yavaşça indirmişler. Gonzo elindeki çıngıraklı tasmayı dikkatlice Milo'nun boynuna geçirmiş. Plan tamamlanınca fare ailesi hemencecik evlerine geri girmişler. İşte o gün bugündür huysuz Milo ne zaman evin köşelerinde fare avına çıkmaya yeltense, kalabalık fare ailesi çıngırağın sesini erkenden duyuyor ve Milo'dan rahatça kaçabiliyorlarmış.
İşte bu mükemmel bir fikirdi.
Adisebaba.